Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bugün de
Boşayıp genç bir koca alacak idim.
Acıktır. Ben duyacak kadar oldu. Azıcık
biraz erken açtım arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımız daha vardı ama gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum.
Hem benim Osman'ın ahlak timsalidir. Yani karısından başka hiç kimselere bakmaz.
Bütün takipçilerime selam olsun arkadaşlar.
Ya evet, aynen öyle dedi.
Ne oluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Pazar olan yerlere çıktınız mı? Çarşıya çıktınız mı arkadaşlar? 3 kişi geldi. Yeni gelen takipçiler. Selamünaleyküm. Şunu alayım da. Şimdi çay demleyeceğim arkadaşlar. Çay demlerken sıkıntı yaşamayalım. 5 dakika bekleyin beni. Çay da çıra. Sen çay içecek misin lan?
İçerim, niye içmem?
Ne bileyim.
Allah'ım yarabbim ya, niye böyle şeyler hep bizi bulur ya? Ne olur sen bize sabır ver ya. Ben gidiyorum. Ay, kız bekle. Ben de geliyorum. Hayatta kaçıramam.
Selamünaleyküm takipçilerim. 5
O çay orada açık.
Hazır mı?
Hı. Masanın üstüne koy.
Masanın üstüne iş çıkardı. Ben o yüzden şey yapmadım. Masa şöyle yapalım. Şöyle. Bardak gelecek.
Sen mi çarşafları yayıyorsun yani yayıyorsun?
Yok şeysin ya, sorun değil. Daha pek gelen yok.
Bitti. Sinan doğdular, duasına bitti. Sobamızı da bir kapat gayrı. Ayaklasın.
Özüm de gelecek bugün de Özüm gelmedi. 13 kişi olmuş. Nerede bunlar ya? Evet arkadaşlar. Artık görünme şeyine gelelim. Neredesiniz? 13 kişi yazıyor ama Özüm'ü de haber vereyim de Özüm de gelsin dur.